Merhaba, iyi günler. Öncelikle herkes için her şeyin en güzelini olmasını diliyorum. Çünkü bu benim için de geçerli, sizler için de geçerli. Bugün sizlere dün, yani 9 Nisan 2021 tarihinde Bim marketlerinin aktüelinde satışa sunulan Starcom'un yaka mikrofonu hakkında bilgi vermek istiyorum. Eğer kısa kayıtlar ve benzeri paylaşımlarla ilgili kayıt yapmak isteyen arkadaşlarım için kullanabilecekleri en ideal 29,90 fiyatı alabilecekleri harika bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Ürün elimizdeki şöyle bir kutuyla bize geliyor. Starcom Yaka Mikrofonu adı altında. Resimde gördüğüm kadarıyla harika bir yaka maşası da bulunmakta. Resimde de zaten gördüğünüz üzere. Bu arada kalitesinin yüksek olduğunu, telefon, tablet destekli olduğunu söyleyen ibareleri kullanmış. Aynı zamanda ürün cep telefonunda, tablette, notebook'ta, masaüstü PC ve benzerinde de kullanılabilen model numarası da Niğde Manisa Yozgat 443 adı altında NMI kodlu bir cihaz, ürün. Starcom Yaka Mikrofonu özelliklerini vermiş. Mikrofonun çapı, hassasiyeti, empedansı, SNR'si, frekans ağırlığı, voltajını, ağırlığını vermiş. Yanına harika bir de V giriş vermiş. Aynı şekilde Y tipi soket. Burada da birine mikrofonu, birine de kulaklığınızı takabiliyorsunuz çok uygun bir şekilde olan bir ürün. İmalatçı firmada elektronikte harikalar üstüne harika parçaları bizlere sunan Hometech firmasından. Ayrıca ithalatçı firması da var. Bu arada mikrofonun ucundaki bomla oluşturan çıkarılabilir süngeri var. Bu süngerde bildiğiniz üzere bizlere bunu rüzgarlı havalarda vesairelerde yankı yapmamak üzere kullanmak için sunuluyor. Evet, şimdi kutumuzu açalım. Kutumuzdan çıktığı gibi olduğu gibi görelim. Başka kutumuzda ne var? Evet, kutumuzda ürünümüz olduğu gibi çıkıyor. Kilitli poşetiyle ve aynı zamanda garanti belgesi, Starcom Yaka Mikrofonu, kullanma kılavuzu, garanti belgesi. Evet, burada da ürünle ilgili ürün özellikleri, aynı şekilde kullanımı, güvenlik önlemleri, elektronik atıkların Bertaraf hakkında da bilgisini de vermiş. Çok güzel, teşekkür ediyoruz. Ve imzalı bir şekilde de garanti belgesini bize 2 yıl kullanım süreli olarak imzalanmış tarafımıza aldıktan sonra teslim ediliyor. Kutu içerisinden çıkan şekliyle. Ve mikrofonumuz açalım aynı şekilde. Göründüğü üzere mikrofonumuz, Y soketimiz, çift taraflı mikrofon ve kulaklığı ayrı takılıyor. Aynı şekilde bir de koruması yapılmış. Çok güzel, zarar görmesin diye. Bu arada altın uçlu gelmiş. En güzeli de altın uçlu oluşu. Harika. Daha sağlıklı olduğuna inanıyorum. Hometech demiştik. Üretici firma. Ve bu arada mikrofonumuz, evet, tak çıkar süngerimiz, yankı vesaireleri kesmek için, rüzgarı kesmek için yaka maşası da güzel, gayet sağlıklı. Aynı zamanda kablosuyla ilgili bakalım, kablosu da tahminen bunlar da genellikle 1-1,5 metre civarında ve evet, hemen sizlerin de yanında alıp kontrol etmek istiyorum. Hemen ölçümde alıyorum. Ölçüm alıyorum, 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 alıyorum. Ve 1,5 metre yaklaşık olarak noktasını 1,5 metresini görebiliyorum. Evet. 1,5 metrede uzunluğunda bir kablosu var. Bu arada konuşmalarımızdan sonra en son bir de sesini kendi ses olarak aparatı ve Y soketiyle beraber kullanarak bir bakmak istiyorum. Nasıldır, ne değildir diye. Evet, şu an itibariyle şimdi mikrofondan konuşmaya geçiyorum. Evet, sesim nasıl geliyor? Duyduğunuz ses şu anda Hometech'in Starcom marka yaka mikrofonundan gelmekte. Ben sesi daha güzel olabileceğine özellikle inanıyorum. Bu fiyata bu kalite bence kaçırılmayacak bir özellik olmalı. Gereğini artık bundan sonrasını sizlere bırakıyorum. 29,90 arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.